Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisi lehinde söz isteyen Engin Altay, Sinop Milletvekili.
Teşekkürler. Sayın Başkan, demin ben hakikaten mikrofon açık diye konuştum. Fark etmemişim. Tekrar onu bilginize bir sunayım. Sayın milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. M H P'nin verdiği meclis araştırması önergesinin lehinde söz aldım. Zevkle ve memnuniyetle de lehinde aldım. Zira bu mahiyette verilmiş son altı yedi yıldır meclisin tozlu raflarında ya da hard disklerinde bekleyen yüz civarında meclis araştırma önergesi olduğunu biliyorum. Bu önergelerin tümünde meclise, Yüce Meclis'ten edilen talep şudur: ataması yapılmayan öğretmenlerin içinde bulundukları hali konuşalım. Sayın milletvekilleri, zaman zaman söylersiniz, vara yoğa muhalefet gen soru veriyor, soruşturma önergesi veriyor, e, genel görüşme veriyor, yazılı soru önergesi veriyor, araştırma önergesi veriyor. Ya hepinizi birer öğretmen yetiştirdi. Bugün buradaysanız öğretmenlere karşı bir minnet ve şükran borcunuz var. Ve bu ülkede üç yüz bin civarında bu sorunu birebir yaşayan insan, aileleriyle beraber bir buçuk milyon nüfusu ilgilendiren bir kronik, bir trajik durumla karşı karşıyayız. Burada oturup duruyorsunuz. Bu, bu konudan çok daha önemsiz konular için kurulmuş meclis araştırmaları var. Kaldı ki biraz önce M H P grubu adına konuşan milletvekilimiz söyledi. Sayın Başbakan'ın bu konuda iki bin iki seçimleri öncesi Türkiye'nin dört bir yanında verdiği sözler var. Ha, şimdi Başbakan'ın konuşmasıyla ilgili, kürsüden yaptığı konuşmalarla ilgili de bir değerlendirme yapmak lazım bu vesileyle. Prompter'la konuştuğu zaman çok e, sıkıntı yaşamayan ve kendisini dinleyenlere, kendisine bel ve umut bağlayanlara da çok sıkıntı yaşatmayan Başbakan, prompter'dan çıktığı zaman kendisine bel bağlayanlara, umut bağlayanlara şok ve hayal kırıklığı yaratıyor. Bugün eminim ki grup toplantısında birçoğunuz Başbakan'ın yaptığı ister eğriteleme deyin, ister açık istiare deyin, birçoğunuzun yüzü kızarmıştır. Kızarmış olmalı. Bugün altmış birinci Cumhuriyet Hükümeti'nin başı olarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı eğritelemeyi ya da açık istiareyi ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında bulunan bir milletvekili olarak yakıştıramadım. Benim yüzüm kızardı. Sayın Başbakan'ın bu tarzı, bu üslubu aslında yeni de değil. Geçmişte de bunun çok örnekleri var. Ama bugünkü E, benzetmesi gerçekten onun adına belki de siyasi yaşamının en büyük talihsizliğidir. Umarım ve temenni ederim ki siyasette nereye gelirseniz gelin, hepimizin kastı aşan ifadeleri olur. İstemeyerek ağızdan çıkan sözler olur. Umarım ve dilerim ki Sayın Başbakan en kısa sürede bugün yaptığı büyük ayıbı eğritileme ya da açık istiare anlamında niyetiyle yaptığı ama hiç yakışık almayan bu büyük ayıbı telafi etmesini de bilir. Sayın milletvekilleri, konumuz A K P hükümetlerinin atamasını yapmadığı öğretmenler. Öğretmenlerimizden her vesileyle bu kürsüde bu konuyla ilgili müteaddit defalar özür diledim. Bir kere daha diliyorum. Sayın Bakan karşıda. Sayın Bakan, Haymana'da iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılını açarken yüz yirmi bin acil öğretmene ihtiyacım var dediniz mi? Dediniz. kırk bin aldınız mı? Aldınız. Şubat'ta atama yapmayacağım diyorsunuz. Peki ben size şunu söylemiyorum. Yani atama bekleyen iki yüz elli bin öğretmeni sisteme alın demiyorum, diyemem zaten. Ancak bir ülkede Milli Eğitim Bakanı yüz yirmi bin öğretmene ihtiyacım var diyorsa, Milli Eğitim Bakanlığı İş Denetim Raporu bunu teyit ediyorsa, öte yandan Başbakan çıkıp O E C D'nin en hızlı büyüyen ülkesi olduk, dünyanın bilmem kaçıncı büyük ekonomisine sahibiz, on yılda az zamanda çok ve büyük işler yaptık diye hamaset yapıyorsa, siz bu yüz yirmi bin öğretmeni derhal sisteme dahil etmek zorundasınız. Tutturmuşsunuz bir ücretli öğretmenliğe yönelin diye. Ayıptır. Ücretli öğretmenlik dünyanın hiçbir sisteminde olmayacak kadar komik ücrete insanların mahkum edilmesidir. Bir köleliktir. Şimdi daha hazin bir şey var sayın milletvekilleri. Ben bu parlamentoda çok Milli Eğitim Bakanı ile çalıştım. Ama böylesini hiç görmedim. Bakın, bir Milli Eğitim Bakanı'na şu cümle yakışıyorsa ben bu iddiamı geri alacağım. M H P grup önerisinin aleyhinde oy kullanacağım. Milli Eğitim Bakanı diyor ki, ben öğretmen olmak isteyenleri Eminönü Camisi'nin önünde bekleyen güvercinlere benzetiyorum. Biliyorlar ki biri önlerine yem atsın, Allah'tan çocuklarım memur olmadılar. Bu Milli Eğitim Bakanı bu cümleyi söylediyse ki düşmüş internete, kayıtlara, çok ayıp etmiştir. Kendisini yetiştiren öğretmenlere de ayıp etmiştir. Türkiye'de çalışan yaklaşık üç milyon civarındaki memur statüsündeki kamu çalışanına da ayıp etmiştir. Çok merak ediyorum, Milli Eğitim Bakanı'nın çocukları ne iş yapıyor?
Başbakanın ve diğer kimi bakanların çocukları gibi az zamanda çok ve büyük mülk ve servet sahibi oldularsa ona bir lafım yok. Ama bu milletin memuruyla, bu milletin çocuklarıyla dalga geçmeye de Milli Eğitim Bakanı'nın hakkı yok. Gene kampta, gene basına yansıdığı kadarıyla Sayın Başbakan eğitimle ilgili yapılan işleri ardı ardına sıralıyor. Sonra Meclis Başkanı'na, milletvekillerine fırça atmasına alışkınız ama basına yansıyan şekliyle Milli Eğitim Bakanı'na da bir fırça atıyor. Milli Eğitim Bakanı'nın haberdar olmadım dediği bir sorunla ilgili sen herkesten önce buna vakıf olmalı ve çözmelisin diyor. Milli Eğitim Bakanı'nın haberdar olmadığı konu nedir? Velilerden para toplanmasıdır. Sayın Bakan, Güzelkent İlkokulu ve Ortaokulu Etimesgut Kaymakamlığı'na bağlı. O ilköğretim okuluna gidin, yani gitmeyin de müdürü çağırın, bir yazı yazmışsın velilere deyin. iki bin on iki, yirmi iki on iki bin on ikide. Yazı bende Sayın Bakan. Milli Eğitimle ilgili şu kadar iş bu kadar iş yaptık diyorsunuz. Esasen Milli Eğitim'in içine ettiniz. Milli Eğitim sistemini perişan ettiniz. Sizin döneminizden önce ya da özür dilerim.
Sayın Altay, şu kelimeler meclis kürsüsünden lütfen te- geri alır mısınız sözünüzü?
Tamam Sayın Başkanım, tamam. Bakın şimdi derslik başına, derslik başına düşen öğrenci sayısı neydi?
Lütfen ama düzeltir misiniz?
Derslik başına düşen öğrenci sayısı neydi? Sayın Bakan'dan önce neydi, şimdi ne? Gelsin gelsin söylesin. Bak sataşma, cevap verme hakkı veriyorum adama. Ama yukarıda Allah var diye konuşacak. Ömer Dinçer'den önce derslik başına kaç öğrenci düşüyordu? Şimdi kaç öğrenci düşüyor? <clears throat> Onun cevabını vererek başlasın. Çok söze gerek yok. Milli eğitim sistemini perişan ettiniz. Bakın bir gazete, bir gazete ne kadar garip. Maliye Bakanı'nın seçim bölgesi. Çağlı Köyü. Çağlı Köyü Maliye Bakanı'nın seçim bölgesi. Bu da orada da eğitim öğretim yapılan okul. Ve, ve şimdi çok önemli bir şeyi sizle paylaşmam lazım. Bu derslik polemiği hep var. on senedir var. Başbakan diyor ki Kızılcahamam'da yeni taze. Başbakan hep yüz seksen bini kullanıyordu. Dün Kızılcahamam'da Başbakan yüz kırk altı bin derslik yaptığını söyledi. Bülent Arınç yüz seksen diyor. Milli Eğitim Bakanı ne diyor? Bilmiyorum, herhalde ikisinin ortasını söyleyecek. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey ol- bilmiyor tabii. Bilmiyor tabii. Şimdi bakın Sayın Bakan, size söz hakkı doğdu zaten. Ama söz hakkını kullanmadan önce Reşit Galip de bir Milli Eğitim Bakanı'ydı. Ve Atatürk'ün aslında baştan hiç sevmediği, bazı fikirlerine hiç katılmadığı bir Milli Eğitim Bakanı daha sonra Atatürk'e rağmen, Milli Eğitim Bakanlığı rağmen değil ama yaptı ve Atatürk'le çatır çatır tartıştı. Reşit Galip kendi tezlerini Cumhurbaşkanı'na, devrin Cumhurbaşkanı'na kabul ettirdi. Şimdiki Milli Eğitim Bakanları Başbakan'dan fırça yiyip duruyor. Böyle olur mu? Milli Eğitim Bakanı'na fırça atılırsa okuldaki çocuk o sisteme güvenir mi? Böyle şey olmaz. Sayın milletvekilleri, Türk Milli Eğitim Sistemimiz perişan edildi. Bir kininiz, bir öfkeniz, bir cumhuriyetin nitelikleriyle ilgili rahatsızlığınızdan dolayı dört artı dört artı dört sistemiyle hakikaten milli eğitim sistemini, ilk öğretimi perişan ettiniz. Gelin bu yanlıştan bir an önce dönün. Ne oldu biliyor musun? Senin Ankara'nda, İstanbul'unda yetmiş kişilik derslikler var. Sen göndersene çocuğunu yetmiş kişilik dersliğe. Ne oldu ya? Sen vatan
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.